Şimdi e, Kültepe'de yapılan kazılarda her sene bizim için yeni sürprizler çok da e, olağan dışı değil. Yani sürekli olarak biz yeni verilere, bulgulara, belgelere, objelere ulaşabiliyoruz. Bizim e, şimdiye kadar aslında e, bu Kültepe'nin yerleşimini biz yaklaşık olarak günümüzden altı bin beş yüz yıl kadar öncesine götürdük. Yani bu e, şu an için ulaşabildiğimiz en erken tabaka. Ama eminim daha erken dönemlere de ulaşmak mümkün olacak. Bildiğiniz gibi Kültepe çok geniş bir alanı kapsıyor ve hatta Kültepe'nin tepe kısmı birden fazla tepeden oluşmuş bir höyüktür. Ve burada bizim aslında bölgeden bildiğimiz ama Kültepe'de şimdiye kadar rastlamadığımız bazı eserlere de rastlamıştık. Örnek olarak Mezopotamya bağlantılı bazı mühürler, yani günümüzden altı bin beş yüz yıl öncesine tarihlenebilecek mühürleri biz burada görebiliyoruz. Ve aynı şekilde aslında buna bağlı olarak da burada yine o bizim Mezopotamya ilişkili kültürlere ait seramik kalıntılarına da rastlıyoruz. Ve bunlar bizim Kültepe'nin her dönemde aslında uluslararası ilişkilere açık bir alan olduğunu gösteriyor. Yani her dönemde nasıl Asur ticaret kolonileri çağında Mezopotamya ile Asur'la bağlantısı ya da diğer ülkelerle Suriye ile bağlantısı varsa, Kültepe daha önceki dönemlerden itibaren zaten bunu bir anlamda geleneksel hale getirmiş. Sürekli olarak e, bu dışarıdaki yakın bölgedeki, uzak bölgedeki insanlarla ilişki içinde olmuşlar. Ve dolayısıyla buradan bizim bütün Kültepe yerleşimi boyunca yaklaşık altı bin beş yüz yedi bin yıl boyunca Anadolu ve tabii ki Kültepe sürekli olarak dışarıdaki komşularla işbirliği içinde olmuşlar. Bu da bize aslında Kültepe'nin neden önemli olduğunu da gösteriyor. Yani sürekli olarak bu tür bağlantılara sahip bir ülke çok daha zenginleşebiliyor, kolay zenginleşebiliyor, daha farklı boyutta e, Bu kültürel gelişimini tamamlıyor ve sonrasında da hepimiz biliyoruz ki tam dört bin yıl önce, günümüzden dört bin yıl önce Anadolu insanı da ilk kez bu kurduğu ilişkiler sebebiyle büyük sistemli bir ticarete sahne oluyor ve ilk kez okumayı yazmayı burada öğreniyor. Ve dolayısıyla da bu aslına bakarsanız erken dönemlerde böyle de geç dönemlerde farklı mı? Hayır, yine aynı şekilde bizim yine yapılan bir doktora tez çalışmasında Kültepe'nin yaklaşık olarak günümüzden iki bin yıl öncesinde, iki bin iki yüz üç yüz yıl öncesinde de yine e, uluslararası ilişkilere sahne olmuş bir yer olduğunu biliyoruz. Çünkü bulunan amforalardan, amfora parçalarından, amfora üzerindeki damgalardan e, Kültepe'ye gelen Rodos'tan ya da bizim bugünkü Ege Denizi'nden gelen birçok malın olduğunu anlayabiliyoruz. Ve hatta şöyle de söyleyebiliriz. Burası yine önemini kaybetmemiş. Her ne kadar Kayseri'de başka büyük bir merkez olmasına rağmen Kültepe yine o merkeze bağlı olarak da uluslararası ilişkilere sahne olmuş bir yer. Ve dolayısıyla da her zaman metropoliten karakterini korumuş. Dolayısıyla her zaman da böyle ilişkilere açık bir yer olmuş Kültepe. Kültepe bugün aslında e, düşündüğümüzde Kayseri'nin tabii hemen yirmi kilometre kadar yanında. Bugün Kayseri'de aynı şekilde yine o metropoliten özelliğini, e, çok kimlikli e, demografisini devam ettiriyor. E, o yüzden şaşılacak bir şey değil. Ve bu anlamda aslında yine söyleyebileceğimiz şeylerden bir tanesi, bundan sonra da Kültepe ya da Kayseri bazında bu ilişkiler bütün dünyayla devam edecek. Bizim kazımız uluslararası ilişkiler ile yaşamış bir kazı. Ama kazı tarihçesine baktığımızda da Kültepe'de yine şu anda e, bile e, en az beş farklı ülkeden ekip üyeleriyle beraber çalışıyoruz. Bu ülkeler arasında Avustralya'dan, Japonya'dan, Kore'den, Amerika'dan, İtalya'ya kadar birçok ülkeden gelen insanlar bizimle birlikte çalışıyor ve burada tabii ki öncelikle teşekkür etmem gereken Kültür ve Turizm Bakanlığı var. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın verdiği izinler ile zaten biliyorsunuz bu çalışmaları yapabiliyoruz, bu ilişkileri kurabiliyoruz. Dolayısıyla başta Kültür ve Turizm Bakanlığı olmak üzere Kayseri Valiliği ve Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na Sayın Başkanımız Memduh Büyükkılıç nezdinde teşekkürlerimi sunuyorum.
Eğer şeysi bozulduysa
Şuraya kadar. Bundan birleşiyor mu?
birleşebilir aslında bence yani burada şu üsttekiler var ya.
Aslında evet.
Bu da aslında ayrı. Yani şey şimdi yapınca biraz daha
Kumların, kumların üstünde.
ya o şu şuna da
Temizlik yapacak. Şimdi olmaz. Top arkalarını arkalarını toparlayacak.
yok al, alırız
Bitsi de ben gelsin bunu alsın toparladım da
Yani eğer bir şey olursa bir dahaki kovayı en dibe indir.
Dibe indirdiğimizde şey kesiti şey yap.
Okey. Nasıl yaptık?